Sultan abla, sen şimdi yolda mısın?
Efendim.
Buraya mı geliyorsun?
Yoldayım ben, oraya varıyorum.
Neredesin şu anda?
Garajdayım.
Garajdasın.
Evet.
Hadi bekliyoruz seni. Ben hocayı bulurum, çağırırım. Bundan sonra belki bir faydası olur bize, değil mi? Fala baka baka kayıpları bulur belki. Evet, kısa bir ara vereceğiz sevgili izleyenler. Şimdi bu arada biz bir isim almadık. Yani 19 yaşındaki Züleyha'yı babası diyor ki kaçırdılar, kaçıranlar kadın saçı vesaire diyor. Bununla ilgili ben de isim almadım. Stüdyodaki baba da isim almadı ama ne hikmetse kaçırdığı iddia edilen kişiler annesi, kişinin annesi. Ben demiş şimdi adliyeye gidiyorum, Flash TV'ye dava açıyorum. Ben de bekliyorum açmanı. Önce bir yayına bağlan diyorum. Yanıt hakkını kullan diyorum. Olur mu abla? Kısa bir ara, kısa aradan sonra buradayız. Hadi ya bak.
Sizin gibi kadınlar lafını koymamış.
Sultan abla.
Efendim.
Kaçta biniyorsun otobüse?
Efendim?
Kaçta biniyorsun otobüse?
Gözünü şişirttirecek dur sen o gelsin de.
Varıyorum bak, ben oraya varıyorum.
Görüyormuş burayı.
Varıyor. Yolda herhalde ya.
İzliyormuş burayı, izliyormuş.
Yakın, yakın herhalde. Varıyorum diyor.
Nereden izliyorsun ya? Şey yok ki ne izlesen televizyon.
Ha, sen şu anda otobüste misin abla?
Daha otobüse 9'da bineceğiz. Garajda bekliyoruz.
Ha, garajda bekliyorsunuz. Peki tamam, hadi bekliyoruz biz de seni.
Evet.
Sabahtan gelmiş.
Peki bekliyoruz seni Sultan abla.
Varıyorum ben de zaten. De oraya kavga etmek için var mı efendim? Benim kızımı bulup da orta yere ne olduğunu, ne işi ettiğini döksün, ayrılsam da ben gam yemeyecek.
Sürem ne arkadaşlar?
Bir yavrum ayrılmadım ben. Ben dört yavrumdan ayrıldım. 5 tane yavrumdan beni etti bu analı oğlu ikisi. Ben kocama bir şey demiyorum. Kaynımına, kaynım etti bana.
Eyüp duydun mu?
5, 4 tane oğlanın bir tane kızı vardı, onu da sen yedin. Sahip çıkamadın.
Allah razı olsun.
Hülya Kara Mustafa, ben de diyorum ki kendilerini geliştirsinler, çocuklarıyla arkadaş olup onlara yargılamadan yardımcı olup sahip çıksınlar diyorum, hocalara gitmeyin diyorum demiş. Böyle yazmış, aynen yazdığı gibi okuyorum. Belgin Şafak Sağlam, abi karı koca kavgasına hazır ol diyorum demiş. <laughs> Ondan sonra kim vurdu?
Ama ilmedi, iledi. Bunun abisi vurdu. Benim ardımda durmadı. Annesi de böyle dedi bak yekten. Annesinin ağzını da susturmadı. Annesi diyor ya diyor bu beni öldürecek ya ben bunu öldüreceğim dedi o. Resmen.
O konuları aşma bak.
Ben kocamdan bir şeyim yok.
Kendin suçlusun sen. Kendi kapıya dekmeyi vurup da üstüne varıp da kızlarına sahip, senin kızların Sen kızına sahip çık, adamın çekesine girersen
O kafama deneyildikten ki dedim onu.
deneyimeni vurmadı.
Sen ne zaman olsa onu işedin.
Hayır.
Efendim ben var ya bunlardan hepsinden kızım orta yere çıktığından şikayet.
Kapıyı kıracaktın, depmeye vurdun, adamın kucağına kadar geldi.
Bekle kucağına kadar vardım.
Kızın mı önemli, işe mi önemli?
Ben efendim suçluyum ben. Ben buraya var ya tartışmaya gelmedim. Benim kızım çıksın. Süleyha kızım nereden sen çık. Beni suçlu duruma düşürüyorlar. Beni bu vaziyete gettiler bak. Ninen de annen bu ben de. Emmin dahi beni suçlu yerine çık bir kelime konuş, neredesin ona cevabı ver. Ben başka bir şey istemiyorum. Bu benim yanına devam etmek istemiyorum. Beni Yalçın abi yerleştirdi bak işe kadın işesine. Kardeşlerimin yanına devam etmek istemiyorum.